Sizlerle birlikte Turtle Town'da böyle altın ayı kurtaracağım bir tane. Bir tanesini zaten kurtardım videodan önce. Şimdi hemen ikinciyi de kurtaracağım. Hadi bakalım başlayalım. Hareket etmeye başladığım an süreç başlayacak. Tabi süreç gözükmüyor. 3, 2, 1 başla. Hayır. 25 saniye var şey için. Oldu mu? Yeah. Evet. İkinci altın ayımız da arkadaşlar burada şöyle bir. Çok yakışıklıyım ya. İkinci altın ayı da bu. Blackbeard'la Tommy. Hadi görüşürüz arkadaşlar.